Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerek sunumuyla gerekse lezzetiyle gerçekten harika bir yemek olan Hünkar Beğendi tarifi vereceğim. 5 adet yaklaşık 1 kilo patlıcanları iyice közlüyoruz. Düdüklü tencereye 2-3 yemek kaşığı zeytinyağını alıyoruz ve kızdırıyoruz. Üzerine yarım kilo kuşbaşı doğradığımız dana etini ilave ediyoruz ve mühürlüyoruz. Etler gördüğünüz gibi çok iyi kavruldu. Şimdi düdük tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık 1 saat hiç su ilave etmeden pişiriyoruz etlerimizi. Genişçe bir tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağını döküyoruz. Üzerine ince ince doğradığımız 1 adet soğanı ve bir diş sarımsağı ilave ediyoruz ve iyice kavuruyoruz. Soğanlar yeterince kavruldu. Şimdi üzerine düdüklü tencerede pişirdiğimiz etleri ilave ediyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Üzerine küçük küçük doğradığımız 2-3 adet yeşil sivri biberleri, küp küp doğradığımız 1 adet domatesi ve yarım yemek kaşığı domates ya da biber salçasını ilave ediyoruz ve sebzeler yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Sebzeler de yeterince kavruldu. Şimdi üzerine yarım su bardağı kaynar su, 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz, altını kısıyoruz ve yaklaşık 10 dakika sebzelerle etler iyice özleşene kadar pişiriyoruz. Bu arada bir başka tavaya 2 yemek kaşığı tereyağını alıyoruz ve eritiyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı unu ilave ediyoruz ve un kokusu gidene kadar karıştırarak kavuruyoruz. Kavurduğumuz unun üzerine közlediğimiz, kabuklarını soyduğumuz ve aynı zamanda doğradığımız patlıcanları ilave ediyoruz ve karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz.
Üzerine yarım su bardağı rendelediğimiz kaşarları ilave ediyoruz ve kaşarlar eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. En son olarak üzerine yarım su bardağı sütü döküyoruz ve sütü çekene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Beğendimiz hazır. Tam olması gerektiği kıvamda ve harika oldu. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Bu arada etimiz de sebzelerle birlikte çok güzel pişti. Lokum gibi oldu. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Beğendiğimizden servis tabağına yeterli miktarda döküyoruz ve kaşık yardımıyla düzlüyoruz. Ortasına pişen etten yerleştiriyoruz ve en son olarak da servis etmeden önce doğradığımız maydanozlardan serpiştiriyoruz. Hünkar beğendimiz gerçekten harika oldu ve artık servis edilmeye hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.